Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Özel Tüketim Vergisi Kanunu göreceğiz. Özel Tüketim Vergisi Kanunu nedir? Ee, K D V Kanunu gibi harcamalar üzerinden alınan bir vergidir. Harcamalar üzerinden alınan bir vergi Özel Tüketim Vergisi Kanunu üç bölüm halinde göreceğiz. Bugünkü dersimizde birinci bölümü ne yapacağız göreceğiz. Birinci bölüm olaraktan kanunu üç parçaya ayırdık. üç parçadan birini ne yapacağız göreceğiz. Birinci madde verginin konusu. Ee, Ö T V, Özel Tüketim Vergisi'nin konusu nedir? Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nda listeler vardır. Bu listelere kanun koyucu demiştir ki yazıyorsa bu listeler üzerinde yazılan mallar üzerinden ben demiştir özel tüketim vergisi alacağım demiştir. Özel tüketim vergisinde bir sayılı liste var. Bu bir sayılı listede petrol ürünleri var. Petrol ürünleri nedir? Verginin konusudur. Yani e, bir diyelim ki benzin aldınız veya mazot aldınız veyahut da diyelim ki doğalgaz. Bunlar nedir? Özel tüketim vergisinin konusuna girer. Peki iki sayılı listemiz var. İki sayılı listemizde ne var? Motorlu taşıtlar var. Motorlu taşıtlardan kanun koyucu diyor ki yine özel tüketim vergisinin konusuna girer. Biz diyor buradan özel tüketim vergisini ne yapacağız? Alacağız. üç sayılı listemiz var. üç sayılı listemizi zararlı alışkanlıklar olarak ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Ee, buradan e, sigaradan ne diyor kanun koyucu? Bu diyor ben diyor bu e, sigaradan diyor ne yapacağım? Özel tüketim vergisi alacağım. Yine alkol ve ürünlerinden ne yapacağım? Özel tüketim vergisi alacağım diyor. Ee, yine e, dört sayılı listemiz var. dört sayılı listemizde çok çeşitli mallar var. Çok çeşitli mallardan dayanıklı tüketim malları var. Örneğin buzdolabı, çamaşır makinesi gibi elektronik eşyalar var. Bu elektronik eşyalardan ne yapıyor? Kanun koyucu diyor ki ben özel tüketim vergisi alacağım diyor. Yalnız K D V ile özel tüketim vergisi arasında bir fark var. O fark ne? Ee, özel tüketim vergisi sadece bir defa alınıyor. Ama K D V öyle değil. K D V bütün teslim aşamalarında ne yapılır? Ee, K D V alınır. Ama özel tüketim vergisi nedir? Sadece tek aşamada alır. Yani siz bir diyelim sıfır araba aldıysanız ne yaparsınız? Özel tüketim vergisine tabisiniz. Ama sıfır arabayı için Ö T V ödedikten sonra o arabanızı satarsanız bir daha Ö T V yok. O arabayı tekrar satarsanız yine Ö T V yok diyoruz. Ama K D V'de öyle değil biliyorsunuz. K D V'de her aşamada K D V doğar, K D V konusuna girer diyoruz. Dedik, listeleri gördükten sonra K D V'nin konusuna gelmeden önce bir tane sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi özel tüketim vergisinin konusuna girmez? beş yıldızlı ve üstü otellerde verilen hizmetler, minibüs, kolalı gazozlar, kurşunsuz benzin, beyaz eşya. Özel tüketim vergisi ile K D V kanunu arasında bir tane daha fark var. O fark ne? Ee, K D V hem teslimden alınıyor hem hizmetten alınıyor. Ama özel tüketim vergisi ise hizmetten alınmaz. Hizmetten alınma şansı yok. En azından şu anda hizmetten ne yapılmıyor? Özel tüketim vergisi alınmaz diyoruz. Konusuna girmez.
Aşağıdakilerden hangisi özel tüketim vergisinin konusuna girmez? Adana bulaşık makinesi, Bursa buzdolabı, Ceyhan parfüm, Denizli koltuk takımı, Edirne motosiklet, koltuk takımı nedir? Özel tüketim vergisine konusuna girmez diyoruz. Koltuk takımı yok. Aşağıdakilerden hangisi özel tüketim vergisinin konusuna girmez? Adana bulaşık makinesi, C, Bursa jet yakıtı, Ceyhan makaron, Denizli elektronik sigara, Edirne alkollü içecek. Elektronik sigara e, normalde özel tüketim vergisi konusuna girer gibi gözüküyor ama kanun ilk defa çıktığı zaman bu elektronik sigara yoktu o zamanlar. Daha sonradan çıktı. Daha sonra da kanun kapsamına alınmadığı için elektronik sigaradan şu anda özel tüketim vergisi konusuna girmez diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi özel tüketim vergisine tabi değildir? Adana kanuna ekli listede araçlardan kayıt ve tescile tabi olmayanların müzayede ile satışı. Bursa e, e, kanuna ekli listedeki alkollü içkilerin ithali, Ceyhan kanuna ekli listedeki tütün mamullerinin ithali, Denizli kanuna ekli listedeki akaryakıt ürünlerinin ithali, Edirne kanuna ekli listedeki araçların kayıt ve tescile tabi olanların ilk iktisabı. Kanun koyucu burada bir e, ne yapmıştır? E, torpil yapmıştır. Torpil yapmış olduğu torpil ne? Akaryakıt ürünlerin demiştir. Eğer demiş sen ithal ettin mi? İthal ettin. İthal ettiğin anda demiştir. K, ne yapma? Ö T V'yi ödeme. Ö T V'yi ödeme. Sen ithal ettikten sonra ne yaptın? Bunu ana bayiye sattın. O zaman demiş özel tüketim vergisi doğsun demiş. Yani akaryakıt ürünlerini, benzini, petrol ürünlerini biz yurt dışına aldığımız zaman, aldığımız zaman e, Ö T V'ye tabi değiliz. Daha sonraki aşamada ne yapılır? Ö T V'ye tabi olur. Onu şöyle ben bir şema ettim. Akaryakıt ithal ettik. Ne oldu? Ö T V yok. Devam ediyoruz. Akaryakıtı ithal eden firma ne yaptı? E, satışı yaptı. Satış yaptı. Ne oldu? Ö T V doğdu. Artık ne yaptı? Vergi doğdu. Peki akaryakıt sakıt, satış yapan bayi, e, bayiden ne oldu? E, petrol bayisine satış yapıldı. Petrol bayisine nedir? Nedir? Satışta Ö T V yok. Biz gittik petrol bayisinden e, petrol aldık veya benzin aldık veya mazot aldık. Peki biz bu durumda Ö T V tabi miyiz? Hayır değiliz. Kanun koyucu ithalatçının satışında, ithalatçının tesliminde diyor Ö T V doğar diyor. Peki aşağıdakilerden hangisi özel tüketim vergisinin konusuna girmez? Adana akaryakıt istasyonunda yapılan e, akaryakıt satışları, Bursa yurt dışından otomobil ithal edilmesi, Ceyhan alkollü içkilerin üretilip teslimi, Denizli bulaşık makinesinin üretilip teslimi, Edirne bir elmasın Ö T V uygulamadan önce müzayede yoluyla satılması. Burada yine az önce söylemiş olduğumuz husus geçerli. Biz akaryakıt istasyonuna gittiğimiz zaman Ö T V'nin konusuna girmez. Ö T V daha önceden ne yapıldı? Ödendi, doğdu diyoruz. İthal'de az önce çözmüş olduğumuz soruda İthal'de Ö T V olmuyordu, onu görmüştük. Ama ithalatçı ne yaptı? Satışı yaparsa o zaman ne oldu? Ö T V doğdu. Ondan sonra e, satış yapan firma petrol bayisine satış yaptı. Orada Ö T V yok. Biz aldık. Yine Ö T V'yi orada görmüyoruz. Çünkü Ö T V şu aşamada doğmuş oluyor.
Ee, bir diğer maddemiz, e, aynı maddeye devam ediyoruz. Düzeltiyorum. Verginin konusunda e, yine bilmemiz gereken nokta, e, verginin konusu arkadaşlar diyoruz ki o zaman e, vergiyi ithal edenlerin veya imal edenlerin teslim etti mi? Etti. Bu durumda ne yapar? Petrol ürünleri için verginin konusu ortaya çıkar. E, motorlu taşıtlarda ise ilk iktisapta ne yapar? Verginin konusu ortaya çıkar. Yani ilk defa bir arabayı aldıysanız o zaman vergi doğuyor. Bu arabayı kullanmak için e, aldıysanız vergiyi ödeyeceksiniz. Alkollü içkiler ve tütün mamullerinde kanun koyucu diyor ki sen diyor onu yurt dışına getirdin ya diyor. Yurt dışına getirdiğin zaman diyor anında diyor Ö T V diyor doğar. Ö T V'nin konusuna girer. Ama ithal e, petrolde öyle değildi hatırlarsanız. Petrolde ne demiştik? İthalatçı teslim yaparsa ne yapıyor? O durumda vergi konusuna giriyor. Yine e, alkol ve ürünlerinin veya e, tütün ürünlerinin imal edenler tarafından teslim edilmesinde yine verginin konusuna giriyor. Dayanıklı tüketim malları son e, liste. Dayanıklı tüketim malları ve elektronik eşyalarda ise kanun koyucu ki ithalat yaptın mı yaptın hemen verginin konusuna girer diyor. Ama diyor onu bir de diyor imal edenler tarafından teslim edilirse yine diyor verginin konusuna girer diyor. Sadece burada e, petrole bir torpil yapılmıştır. Onu aklımızda tutalım. Ee, yine verginin konusunda e, müzayede yoluyla satış var. Ö T V tabi mallar bir sayılı listede ise, iki sayılı listede ise ama tescile tabi olmayanlarsa, üç sayılı listelerse, dört sayılı listelerse kanun koyucu diyor ki daha önceden bunlar vergilendirilmediyse, daha önceden Ö T V alınmadıysa, eğer diyor açık artırmayla diyor bunlar satılıyorsa diyor o zaman Ö T V diyor alacağız diyor. Çünkü daha önceden Ö T V alınmamış zaten diyor. Şu anda diyor alacağız diyor. E, tanımlar, kanun koyucu ithalat nedir, ne yapmış, tanımlamış. Ö T V tabi malların Türkiye gümrük bölgesinden girişine ne diyoruz biz? İthalat adını veriyoruz. İlk iktisap ne demektir? Kanun koyucu onu da tanımlamış. Türkiye'ye kayıt ve tescil edilmemiş bir aracın kullanılmak üzere ithali. Dikkat edin, kullanılmak üzere. Satmak demiyor. Kullanmak için diyor aldıysanız aracı ne yapacaksınız? Ö T V'yi mecbur ödeyeceksiniz. Müzayede yoluyla alınmasında yine ilk iktisap anlamına geliyor. Daha önce tescil edilmiş olsa bile tüketici kanunu gereği iade edilen araçların yeniden satışı. Çünkü Ö T V tabi olmuş, Ö T V geri alınmış, tekrar satılıyorsa yine Ö T V'de ilk iktisap anlamına gelir. Motorlu araç ticareti yapanların bayi ve aracı kendisi kullanıyorsa yine ilk iktisap anlamına gelir. Şirketin aktifini alırsa yine kullandığı anlamına gelir. Şirket adına kayıt ve tescil edilmesi yine kullandığı anlamına gelir. Bu durumda Ö T V'nin konusuna girer, ilk iktisap anlamına geliyor. Aşağıdakilerden hangisi iki sayılı listedeki, yani motorlu araçları kastediyor, e, kayıt ve tescile tabi mallar için ilk iktisap sayılır? Adana motorlu araç ticareti yapanlar tarafından kullanılmaya başlaması, Bursa iki sayılı listedeki araçların satılmak üzere ithali, Ceyhan iki sayılı listedeki araçların ithalatı tarafından bayiye satışı, Denizli özel tüketim vergisi tahsis edilmiş aracın müzayede yoluyla satışı, Edirne imal edilen kayıt ve tescile tabi taşıtların satılmak üzere iktisabı. Burada kanun koyucu bakmış olduğu ilk iktisapta ne demiştik? Kullanmaya başlıyorsanız, o aracı kullanıyorsanız o zaman ne oluyor? Kanun diyor ki ben diyor o zaman ilk iktisap anlamına gelir. O durumda ben Ö T V'yi alacağım diyor.
Yine kayıt ve tescil ne anlama geliyor? Motorlu araçlardan ne yapıyoruz? Biz kayıt ediyoruz. Motorlu araçları kayıt ederken eğer kara taşıtlarımız varsa, karada giden arabalarımız varsa onları ne yapıyoruz? Trafik tescile ne yapıyoruz? Kayıt ediyoruz. Eğer deniz araçlarımız varsa yat, kotra, tekne gibi bunların e, bazı durumlar değişebiliyor ama genelde belediyeye ne yapılıyor? Tescil ediliyor. E, gemiler için ne yapılıyor? Limana ne yapılıyor? Tescil ediliyor. E, havada giden arabalar için ya e, uçak, helikopter gibi araçlar için ise Sivil, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne ne yapılıyor? Tescil ediliyor, kayıt ediliyor. Ee, Özel Tüketim Vergisi Kanunu uygulamasında aşağıdaki kurumlardan hangisi kayıt ve tescile görevli değildir? Adana Trafik Tescil, Bursa Ulaştırma Bakanlığı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, Ceyhan Belediyeler, Denizli Liman İşletmeleri, Edirne Ticaret Odası. Az önce gördük, Ticaret Odası herhangi bir tescille alakalı işimiz yok. Edirne diyoruz. E, motorlu araç ticareti yapanlar kimlerdir? Kanun koyucu motorlu araç ticareti yapanlara demiştir ki e, motorlu araçları siz imal ediyorsanız o zaman siz bu işin ticaretini yapıyorsunuz demektir. Siz aracın eğer inşaatını yapıyorsunuz o zaman yine ticaret yapıyorsunuz demektir. İthalat yapıyorsanız yine bu için ticaretini yapıyorsunuz demektir. Resmi sözleşmesi olan ana bayi, bölge bayi, yetkili satıcı, acenteler bunlar yine ticaret yapıyordur. Maliye Bakanlığı'nca belirlenen birisi varsa, bir firma varsa o da yine ticaret yapıyor demektir diyoruz. Ee, tanımlardan teslim. Ee, burada dikkat etmemiz gereken, daha önceki soruda da görmüştük. Ee, biz hizmetten ne yapmıyoruz? Ö T V almıyoruz. Sadece ne yapıyoruz? Teslimden alıyoruz. Kanun koyucu o yüzden hizmeti tanımlamamış. Ne yapmış? Teslimi tanımlamış. Teslime demiş ki bir mal üzerindeki tasarruf hakkının alıcıya veya alıcı adına hareket edenlere devredilmesine teslim adını veriyoruz. Teslim demek, örneğin diyelim ki bir arabayı ne yaptınız? Siz birine devrettiniz. Alın dediniz, bu arabanın sahibi sizsiniz. Bu arabada söz sahibi sizsiniz. Bu işleme biz ne diyoruz? Teslim adını veriyoruz. Teslim hangi şekillerde olur? Bir malın alıcı ve alıcı adına hareket edenlere devredilmesine teslim diyoruz. Malın alıcıya devredilmek üzere nakliyesi başlarsa yine teslim sayılır. Yine sürücüye verilmesi de yine teslim sayılır diyor kanun koyucu. Trampa iki ayrı teslim hükmündedir. Yani değiş tokuş, değiş tokuş iki tane teslim hükmündedir diyor. Kap ve ambalaj maddeleri teslimde teslim sadece kabın içindekiler e, itibariyle yapılmış sayılır. Kabın kendisine ne olmaz? Ö T V tabi değil. İçindeki bulunan mallar için teslim yapılmış sayılır diyor kanun koyucu. E, vergiye tabi malların vergiden istisna edilen işlemler için kullanılması veya sarfı veya vergiye tabi malların personele ücret, prim gibi namlarla verilmesi yine kanun koyucu diyor ki teslim sayılan hallerdir diyor. Bu durumda yine ne olur? Otomatikmen e, yine K D V, e, düzeltiyorum Ö T V doğuran olay olmuş olur. Mülkiyeti muhafaza kaydıyla yapılan satışlarda zilliyetliğin devri yine finansal kiralamayı kastediyor. Bu da yine teslim sayılan hallerdir diyoruz. Özel Tüketim Vergisi Kanunu'na göre bir mal üzerindeki tasarruf hakkının malik veya adına hareket edenlerce alıcıya veya alıcı adına hareket edenlere devredilmesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyoruz? Teslimin tanımını işaretliyoruz. Denizli teslimdir.
Ee, bir diğer maddemiz vergiyi doğuran olay. Vergiyi doğuran olay bir mal tesliminde, iktisap hallerinde malın teslimi ilk iktisabında kanun diyor ki vergi doğar. Malın tesliminden önce diyor fatura diyor düzenlediyseniz diyor kanun koyucu ne yapar? Yine vergi doğar. Kısım kısım mal teslimi halinde her kısım için diyor kanun koyucu ayrı ayrı vergi doğar diyor. Komisyoncu veya konsinye suretiyle yapılan satışlarda diyor kanun koyucu bir sayılı liste e, akaryakıt ürünleriydi. iki sayılı liste motorlu taşıtlardı. dört sayılı liste ise işte beyaz eşya veya dayanıklı tüketim mallarını kastediyordu. Kanun koyucu bunları diyor alıcıya diyor devrettin mi devrettin. Bu durumda diyor ne olur? Vergiyi doğuran olay olur. Ama kanun koyucu üç sayılı listeyi alkol ve tütün mamulleri için bunu yasaklamış. Demiş ki kanun koyucu siz demiş bunu komisyoncuya veya aracıya verdin mi? Verdin. Verdiğin anda demiş otomatikman ne olur? Ee, vergi doğar demiştir. Yani e, alkol ve tütün mamullerinde konsinye yok diye aklımıza ne yapabiliriz? Tutabiliriz. İthalatta demiş kanun koyucu gümrük beyannamesinin tescilinde vergi doğar diyoruz. Özel tüketim vergisi kanununa göre aşağıdakiler hangisi vergiyi doğuran olay değildir? Adana komisyoncular vasıtasıyla yapılan satışlarda alıcıya teslimi, Bursa ilk iktisap hallerinde malın teslimi, Ceyhan ithalatta malların antrepoya konulması, Denizli malın tesliminden önce fatura verilmesi halinde faturada gösterilen miktarla sınırlı olmak üzere fatura düzenlenmesi, Edirne konsinyasyon suretiyle yapılan satışlarda malların alıcıya teslimi. Burada Ceyhan seçeneğinde ithalattan malların antrepoya konulması diye herhangi bir şey ne yapmadık görmedik. Yanıt Ceyhan diyoruz. Distribütör kayıt ve tescile tabi olmakla birlikte henüz kayıt ve tescil edilmemiş taşıtı yurt dışından getirmiş ve ana bayiye teslim etmiştir. Ana bayi ise satılmak üzere bayiye teslim etmiş ve bayi de aracı müşteriye teslim etmiştir. K D V mükellefi aşağıdakilerden düzeltiyorum. Ö T V mükellefi aşağıdakilerden hangisidir? Burada distribütör e, ana bayiye satmış, ana bayi bayiye satmış, bayi de mükellefe satmış. Şimdi vergiyi ödeyen kimdir? Mükelleftir. Ama e, ödeyen kişiyi sormuyor. Soru mükellefi soruyor. Mükellef kimdir? Bayidir. Bayi ne yapacaktır? Mükelleften o parayı alacaktır, götürecektir. Vergi dairesine yatıracaktır diyoruz. Yanıt Ceyhan bayi. Bir diğer maddemiz mükellef. Özel tüketim vergisinde bir sayılı listedeki malları ithal kim ettiyse, e, imal kim ettiyse bunlar kimdir diyor kanun koyucu, mükelleftir der. İki sayılı listede ilk ihtisapta satış yapan kimse, ilk ihtisapta satış yapan kimse o diyor mükelleftir diyor. Alkol ve tütün mamullerinde üç sayılı listede kanun koyucu ithal yapanlar ve imal edenler bunlar diyor mükellefidir. Yine dört sayılı listede ise dayanıklı tüketim mallarını ve elektronik eşyalar diyor kanun koyucu ithalat yapanlar, imal edenler bunlar mükelleftir diyor. Tek dikkat etmeniz gereken ne? İlk ihtisap biraz motor taşıtlar vergisi ne yap? Motorlu taşıtlar ne yapar? Burada fark ediyor. Vergi sorumlusu, vergi sorumlusu maddesi K D V'deki vergi sorumlusu maddesiyle birebir aynı. Yani kontrol C, kontrol V. Kanun koyucu burada diyor ki ben diyor normalde gerek duyduğum hallerde veya verginin alınması tehlikeli gördüğüm hallerde alıcıyı da burada sorumlu tutabilirim, satıcıyı da burada sorumlu tutabilirim diyor. Buradan nereden anlıyoruz? Taraf olanlar diyor. Taraf olanlar demek alan malı alanda sorumludur, malı satan da sorumludur diyor.
Yine K D V'deki maddeyle birebir aynı. Kanun diyor ki fiili veya kaydi envanter sırasında ben diyor gelir diyor senin iş yerini diyor kontrol edersem bu kontrol esnasında diyor Ö T V'si ödenmemiş bir mal tespit edersem sana diyor bunun diyor belgelerini ibraz için diyor on günlük diyor süre veririm. Bu süre içerisinde sen belgelerini ibraz edersen problem yok. Ama belgesini ibraz edemezsen diyor bu Ö T V diyor ben resen tahrir ederim. Ama aynı zamanda diyor sen diyor ne yaptın, vergiyi ziya uğrattın. Aynı zamanda vergi ziya cezası da alırım diyor. K D V'deki maddeyle birebir aynı. İhracat istisnası, ihracat teslimleri kanun koyucu diyor ki Ö T V'den istisnadır. Ama demiş ki bunu kanun koyucu şartları var. Şartları ne? Mallar demiş yurt dışındaki bir müşteriye yaparsanız e, ne yaparsınız? Ö T V'den istisna olur demiş kanun koyucu. Yurt dışındaki müşteri kimdir? İkametgahı Türkiye'de değilse, iş yeri ve kanuni merkezi Türkiye'de değilse kanun koyucu diyor ki bu yurt dışındaki müşteridir. Sen bu müşteriye satış yapman gerekir. Ama kanun koyucu şöyle söylüyor. Diyor ki Türkiye'de bulunan bir firma varsa, bunun yurt dışındaki şubeleri varsa bu da o kapsama dahil edilebilir. Yine kanun koyucu mal diyor Türkiye'den diyor çıkması lazım. Türkiye'den çıkacak, gümrük hattından karşı ülkeye ne yapması lazım? Geçmesi lazım. Çıkmazsa ihracat sayılmaz diyor kanun koyucu. Malın ihracatçıya teslimden önce Türkiye'de işlenmek üzere başka birine verilmesi halinde ihracat sayılmaz. Serbest bölgelere verilen nedir? İhracat sayılmaz. Serbest bölgedeki e, konu nedir? K D V'de farklı, Ö T V'de farklı. K D V'de torpil yapılmıştır ama Ö T V'de öyle bir torpil yoktur. Yani özel serbest bölgeye bir mal teslimleri nedir? Ö T V'ye tabidir, istisna değildir. Gümrüksüz satış mağazalarına teslimleri yine Ö T V'den istisnadır. üç sayılı listede, dört sayılı listedeki malları eğer siz e, bu duty free gibi mağazalara satılmak üzere bu mağazalara teslim ederseniz kanun koyucu diyor ki Ö T V uygulanmaz diyor. İade hakkı. Kanun koyucu diyor ki eğer diyor ihracatçı e, gümrüksüz veya mağazaya satış e, mal satan kişi alış faturasını eğer Ö T V ödemişse kanun koyucu diyor ki bu istisna olduğu için e, madem diyor siz Ö T V'yi ödediniz, ben diyor Ö T V'yi size iade ederim diyor. Ee, sizler de eklemek istediklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, yorumlara konu önerilerinizi yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup, ücretsiz korkmanıza gerek yok. Abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.